How about you coming closer? We can do my place. Maybe.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayça Kömürcü. Sizinle bu videomda da işe nasıl başladım, iş kurma sürecim nasıldı, nasıl kendi işimi kurmaya karar verdim, hepsini en detaylı bir şekilde anlatmaya karar verdim. Şimdi ilk olarak şunu bilmenizi istiyorum. Ben aslında böyle ben girişimci olacağım, ben şunu yapacağım, kendi işimin patronu olacağım, cart curt falan filan. Aslında böyle diyen bir insan değildim. Yani her zaman iş yapmayı, aktiviteleri, onu bunu şunu sevdim. Her zaman enerjik bir insandım ama ya dediğim gibi hiçbir zaman kendi şirketimi kuracağım aklıma gelmezdi. Çünkü şirket kurma şeylerini çok zor şeyler ve çok büyük insanların yapabildiğini düşünüyordum. Halbuki o kadar da zor değilmiş açıkçası yani. Her şey birbirini kovalayarak, her şeyi teker teker öğrenerek oldu. Öyle söyleyeyim yani. Bakalım şimdi en baştan anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi 2020 senesindeydik. Biliyorsunuz ki 2020 Mart ayında pandemi çıktı. O zamanlar işte üniversite sınavlarına falan filan hazırlanıyorum ben. Üniversite sınavına girdim, kazandım. Benim işim, gücüm bitti. Ben gezmeyi seven bir insanım. Dışarıda olmayı çok seven bir insanım. Ama yani pandemiden sonra çok tedbirli insanlar <laughs> olduğumuz için yani çok fazla dışarı çıkmıyordum. Ben çıksam arkadaşlarım çıkmıyordu. Zaten çoğu şey kısıtlıydı. Takımım yoktu. Ondan sonra ben de ne yapıyordum? Kendimi genelde işte dizi izleyerek, resim yaparak falan filan Ondan sonra mesela kendi duvarımı boyamıştım. Çok güzel böyle bir balıklar falan, akvaryum bir şey çizmiştim. Ondan sonra dolabımın rengi benim pembeydi ve buna hiç hoşnut değildim açıkçası. Ve onu simsiyah boyadım. Muhteşem olmuştu, tam bir kötü kız şeyi. <laughs> Neyse. İşte ondan sonra yani vaktimi bu şekilde değerlendiriyordum kısacası. Ondan sonra bir günde normal Twitter'da geziyorum. Takip ettiğim bir tane çocuk böyle bir şey atmıştı. Ne atmıştı? Ayakkabı, custom ayakkabı, bu yapılmış boyanmış ayakkabılardan. Üzerine şey yazmıştı. Bunu alabileceğim veya yaptırabileceğim bir yer var mı? Yani benden alsın demiyorum zaten de. O modeli gördüm ya, model muhteşem bir şeydi. Ben zaten Avatar'la alakalı, Son Hava Bükücü Avatar'la alakalı bir şeydi. Zaten benim en sevdiğim bölüm Aang ve Zuko'nun ejderha dansı yaptıkları bölüm. Ben onu böyle canım sıkıldıkça açar açar izlerim. O kadar çok sevdiğim, çok kral bir bölümdür yani. Çocuk o şekilde bir tweet atmıştı ve o ayakkabıyı gördükten sonra dedim ki yani ben bu ayakkabıya sahip olmalıyım dedim ve dedim ki ben bunu yapabilirim yani. Ne var ki falan oldum böyle. Ayakkabıyı yapmam 6 günümü aldı. Yani aslında bakarsanız sabahtan akşama kadar 6 gün harcamadım tabii ki de ama yine de süre olarak baktığınızda 6 gün boyunca bir çaba sarf ettim yani onu yapmak için. Her bir detayına o kadar özendim ki inanamazsınız. Ondan sonra neyse ben artık ayakkabıyı bitirdim. Muhteşem oldu. Ben artık böyle havalara falan uçuyorum böyle hani gerçekten kendime yaptığım en güzel şey olabilir. Hatta onun da fotoğrafını böyle koyalım mı?
Koyalım.
Koyduk. Tamam. İşte ondan sonra ben hani tweet atmıştı dedim ya bu çocuk. Onun tweetini beğendiklerimden buldum. Tweetini alıntıladım. Ve üstüne şunu yazdım. Bu tweet'i gördükten sonra dedim ki ben bunu yapabilirim. Sonra da benim yaptığımın fotoğrafını koydum. Hatta o tweet'i de koyalım. Hop, koyduk. <laughs> Tamam. Ve ondan sonra yani ve Twitter'da yanlış anlamayın bir kitlem falan yok. Herhangi bir şekilde yani 4 arkadaşım vardı ve 4 arkadaş beraber takılıyorduk. Yani hiçbir şekilde kitle mitle takip öyle bir şeylerim yok yani. Neyse attığım tweet beklemediğim bir şekilde çok ilgi gördü. Benim tweetim 14.000 beğeni aldı. Yorumlar, alıntılanmalar, mesajlar havada uçuşuyor. Ve herkes şunu diyor. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter'ın ortamını bilirsiniz. Çok kenetlenici bir insan topluluğu vardır orada. Yani güzel bir şey gördüklerinde gerçekten hak ettiğini verirler. Bazılarını çok gereksiz linçlerler ama neyse konumuz bu değil. Hani insanlar bana sürekli şey yazmıştı. Ya çok güzel olmuş, sürekli yabancılarda görüyorduk, Türkiye'de bunu yapan görmüyorduk. Bence sen bu işe başla. İşte ondan sonra Instagram'da sayfan falan var mı? Takip edelim falan filan. Hepsine cevap verdim çok dürüst bir şekilde. Gittim hemen Instagram sayfası açtım. Gittim hemen böyle Pixar'dan dandik bir tane logo falan filan yaptım. Bir isim buldum. Cart curt. İnsanları direkt oraya yönlendirdim. Dedim ki ben bu işi tutarım dedim. Çünkü zaten para kazanmaya ihtiyacım var. Yani bu tamamen kişisel bir ihtiyaç değil. Türkiye'de herkesin para kazanmaya ihtiyacı var. Ve hani bu çok güzel bir yoldu benim için. Yani en azından çünkü şeydi. Bir yere gidip garson olmama falan gerekmiyordu. Sadece kendime ve müşterime karşı bir sorumluluğum olacaktı. Ve ben gerçekten bu işi yapabilirdim. Ya, yaptım zaten. <laughs> Yani ama işte ondan sonra işte bana yüzlerce yorum falan filan geldi. Çok fazla sipariş gelmedi açıkçası. Yani işte sipariş versem yapar mısın falan filan diyenler oldu. Hepsiyle çok güzel bir şekilde, çok yakından bir şekilde ilgilendim yani. Sadece bir tane kız vardı. Hatta ismi Özge'ydi. O benden bir tane ejderhalı ayakkabı siparişi aldı. Alır almaz onu zaten yaptım, gönderdim. Ama ondan sonra sipariş almaya dayalı ben hiçbir şey yapmadım. Yani böyle çünkü hiç bütçem yoktu, hiç sermayem yoktu. Yani ayakkabı alayım, üstüne model deneyeyim, çakma ayakkabıyı alacak bile param yoktu benim cebimde böyle. Ondan sonra böyle arkadaşlarıma şey diyordum. Hani ayakkabıyı siz alın, ne istiyorsanız size çizeyim. Sadece sayfaya birkaç tane ayakkabı koymak istiyorum. Güvenilirlik artsın, insanlar bana güvenemiyor. Cart curt falan bir şeyler diyordum. Ondan sonra neyse öyle geçip gidiyoruz yani. Ben de çok üstünde durmuyorum ama hani harbiden de yapmak istiyorum. Hani yaparsam yaparım dediğim bir iş. Neyse aradan böyle 2 hafta, 3 hafta falan filan geçti.
Her neyse işte ben böyle sayfama koyacak modeller falan arıyorum. Böyle Instagram hikayeleri falan atmaya çalışıyorum. Yabancılardan gördüğüm modelleri araştırıyorum. Piyasa araştırması falan yapmaya çalışıyorum. Boyalar, moyalar, cart curt falan filan. Her neyse aradan 2 hafta geçti geçmedi. Bir tane daha kız bana Twitter'dan yazdı. O da böyle Winnie the Pooh'lu çok tatlı bir model istediğini ve arkadaşına hediye olarak yaptıracağını söyledi. Ondan sonra ben dedim ki tabii ki de yaparım, hiçbir sıkıntı yok. O dönemlerde TikTok kullanmıyordum. Ama TikTok'ta sürekli şeyi duyuyordum işte, keşfete düşmek çok kolay, videoların neredeyse hepsi keşfete düşüyor, ünlü olmak çok kolay, böyle cart curt falan filan meseleleri duyuyordum ama TikTok kullanmıyordum. O boş geçirdiğim, yani sipariş almadığım 2 haftada da birazcık TikTok'u çözmeye çalışıyordum açıkçası. Yani böyle nasıl video yüklenir, nasıl videolar tutuyor, insanlar neler çekiyor, neler izleniyor, neler izlenmiyor, onlar falan, hani nasıl video çekmeliyim. Genelde sürekli onlarla haşır neşirdim. Ondan sonra o video, o sipariş geldikten sonra, o işte Winnie the Pooh ayakkabı geldikten sonra ben onun bir güzelce videosunu çektim. Ondan sonra TikTok'ta da üstüne böyle çok tatlı şey yazmıştım, böyle merhaba arkadaşlar, ben bu işe yeni başladım, sizce nasıl olmuş, eksiklerim var mı falan filan tarzı bir şey yazmıştım. Ondan sonra benim ve o videoyu TikTok'a attım falan da unutmuştum. Böyle bir gün sonra falan TikTok'a bir girdim. Bana binlerce bildirim gelmiş, videom bir tutmuş, 80 bin izlenme almış, bir sürü yorum gelmiş falan filan cart curt deyince ben başladım hepsine tekrardan cevap vermeye işte. İnsanlar sorular soruyor, onlara cevaplıyorum. Anladım artık videoyu nasıl yüklemem gerektiğini, ne yapmam gerektiğini. TikTok'ta hani o 80 bin görüntülenmeyi ben elde ettim ya. Dedim ki işte bu, ben buradan yürüyeceğim dedim. Oradan alıp insanları Instagram'a yönlendiriyordum. Instagram'a yönlendirdikten sonra onlarla konuşup onlara siparişleri vesaire vesaire alıyordum. Tabii bu süreçte insanlarla yaşadığım inanılmaz problemler vardı. Çünkü yani sayfamda sadece 2-3 tane ayakkabı modeli vardı. İnsanlar beni tanımıyordu, ismimi falan bilmiyorlardı. Çoğu insan güvenemiyordu. Ben mesela onların güvenlerini kazanmak için şey yapıyordum. Hani eğer İstanbul içindeyseniz ben gideyim elden teslim edeyim falan yapıyordum ve gerçekten ben aylarca 20 TL kargo parası vermemek için İstanbul'daki herkese gidip evine teslim ettim yani. Evine gidip kapıdan bıraktıklarım da var, metroda buluştuklarımız da var falan cart curt derken gerçekten böyle çok çalıştığım bir dönem vardı ama bunu yapmaya kendimi mecbur hissediyordum. Çünkü yani sonuçta büyük bir insan değildim. Yani daha 18 yaşındaydım. Kendi paramı kazanmaya çalışıyordum. İnternetten yapıyordum. Bir sürü insan burada dolandırılıyor. Yani tabii ki de insanlar bana güvenmeyecekti. Ben kimim ki insanlar bana güveniyor? Yapmışım 2-3 tane model. Yani bunları daha fazla satmam için Benim insanlara karşı dediğim gibi o güvenilirlik duygusunu kazanmam gerekiyordu. Bu yüzden her zaman dürüst davrandım. Her zaman samimi konuştum. Her zaman kendimi anlatmaya çalıştım. Çoğu zaman kapora almadan çalıştım. Ve kapora almadan çalıştığım için çoğu ayakkabı elimde patladı yani. Bunun risklerini alaraktan hep devam ettim yani. Hani pişman değilim ama gerçekten o zamanki emeğime biraz yazık olmadı mı be? İlk zamanlardaki siparişlerimden başlayayım. Yani böyle o videom tuttuktan sonra ben 2-3 tane sipariş daha almıştım galiba. Böyle 2-3 tane sipariş alıyorum, onların videolarını çekiyorum, yüklüyorum. Ondan sonra başka videolarım görünüyor, tekrardan sipariş alıyorum falan filan. Sürekli böyle azar azar 2 sipariş, 3 sipariş, 5 sipariş, 10 sipariş diye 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 ben hesabımı gün geçtikçe büyütüyordum. Birazcık da tarihlerden bahsedeyim size. Ben ilk ayakkabımı kendime 29 Eylül'de yapmıştım. Ondan sonra benim bu TikTok videolarımın çok fazla tutma dönemleri böyle 20-25 Ekim gibi bir tarihe geliyor. Yani dediğim gibi bu bir aylık bir süreçte. Ondan sonra o TikTok'u gerçekten anladıktan ve öğrendikten sonra benim büyümem yani bence çok hızlı oldu. Yani kendi çapımda çok hızlı oldu. Bir markaya göre değil, yani yanlış anlamayın, statülerimiz farklı ama kendime göre gerçekten çok hızlı oldu. Kasım aylarında mesela 30 tane siparişim vardı benim. Gittim abimle beraber Beşiktaş'tan alıyorduk ayakkabıları. Beşiktaş'a 30 tane ayakkabı aldım. O 30 tane ayakkabı 2 haftada 2 kişi biz onları bitirdik. 2 hafta sonra gittim ben 30 ayakkabı daha aldım. Yani aldığım siparişi siz düşünün. Gerçekten o dönemde böyle hem insanlar ilk beni tanıdığı için böyle inanılmaz bir ilgi olmuştu. İnsanlar güzel tepkiler veriyordu. Her zaman dediğim gibi samimiydim. Bir de yani bana bakmayın, sabahtan beri çok güzel tepkiler alıyorum. Şöyle böyle insanlar çok iyi falan filan diyorum ama yani TikTok'un büyük bir kısmında da çok fazla linçlendiğim de var yani. Çünkü ya insanlar böyle şey kafasındaydı, onu da anlamıyorum. Pazardan 10 TL ayakkabı alıyorsun. Üstüne 2 tane desen çizdiğin için 200 TL'ye satıyorsun. Sen dolandırıcısın, sen şöylesin, sen böylesin ya. Hepsine utanmadan bile laf yetiştiriyordum. Asla altta falan kalmıyordum yani. Düşünün, ona bile enerjim varmış şu anda. Ekim Kasım'dan sonraki süreçte böyle Aralık'ta falan da şu şekilde oluyordu. Ben şirket açmak istemiyordum. Çünkü şirket açtığımda bir sürü masraf giriyor. Hani tamam 2 aydır bir iş yapabiliyor, 2 aydır neredeyse bir iş yapıyor olabilirim ama bunun devamlılığı var mı yok mu? Olacak mı olmayacak mı? Bir şey mi çıkacak? Yani bunu tahmin edemiyordum ve bu topun altına girmek de istemiyordum açıkçası. Çünkü vergiler mergiler gerçekten çok fazlaydı yani. Ondan sonra böyle eğitimler, şeyler falan araştırmaya başladık ama ben hala şirket açma konusuna çok fazla yaklaşmadım.
Bu sefer de ben gittim, ne yaptım biliyor musunuz? Benim sürekli aynı yerden ayakkabı aldığım bir yer vardı. Ve o yerle beraber onlara işte ulaştım. Onlar da bana ulaştılar zaten. Hani beni de merak ediyorlarmış. Hani bu kız nasıl 2 haftada bir 30 ayakkabı alıyor, bu kız ne yapıyor, bunları nerede satıyor falan gibisinden. Onlar zaten daha önceden beni merak ediyorlarmış. Ondan sonra ben de böyle bir talebim olduğunu sorunca hemen gittik, böyle bir toplantı yapmak istediler. İşte ondan sonra o toplantıdan sonra da biz işlerimizi nasıl büyütebiliriz, nasıl şirket anlamında yardım edebiliriz falan filan cart curt diye benimle konuştular. Ondan sonra işler zaten çok çok daha güzel ilerledi. Ama bunların detaylarını da artık başka bir videoda anlatayım. Çünkü bu videoda artık çok uzun oldu size. <laughs> Size çok fazla sıkmak istemem zaten. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Ama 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 görüşmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve beni bir yerlerden takip etmeyi, cart curt falan tabii ki de unutmuyorsunuz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.